Özka Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, balık gönderimlerini nasıl yapıyoruz, hangi yolları izliyoruz, bunun hakkında bir video hazırlamak istedim inşallah. E, başlayacak olursak ilk başta arkadaşlar şöyle göstereyim. E, balıklarımızı bir gün öncesinden, gönderimden bir gün öncesinde balıklarımızı ayırıyoruz. Sipariş detayına bağlı olarak balıklarımızı seçiyoruz, ayırıyoruz ve bir gün öncesinden ayırmamızın sebebi balıkların yola dayanabilmeleri için e, aç kalmaları arkadaşlar. Eğer ki yol uzunsa, yani gideceği yol uzunsa bunu üç dört güne yayıyoruz. üç dört gün öncesinden bitkisel besliyoruz. Sonrasında e, aç bırakıyoruz. Gitmeden bir gün öncesinde aç bırakıyoruz. Bunun sebebi ise poşette e, pisliğini yaparak poşette kendi e, pisliğiyle zehirlenmesin diye arkadaşlar bu şekilde bir yol izlenir. Yani bir gün, en az bir gün aç kalmaları önemlidir. Gideceği yola bağlı olarak aç bırakılarak balıklar bu şekilde bu kaplarda veya daha büyük balık sayısına göre daha büyük kaplarda ayrılır ve e, gideceği yeri bekler arkadaşlar. İlk adım balık ayırmak. İkinci adım ise e, eğer ki balıklarda gerekli solüsyon kullanacaksak, sakinleştirici tarzında solüsyonlar kullanacaksak gitmeden önce, yani hazırlamadan önce onları e, bu şekilde yaptığımız akvaryumlara gerekli solüsyonları, gerekli ilaçları döküyoruz. Yolun uzunluğuna bağlı olarak dediğim gibi ilaçlar uygulanır. E, ardından paketlemeye geçiyoruz arkadaşlar. Peki gönderimleri nasıl yapıyoruz? Gönderimlerimizi şu şekilde. Bu arada canlı garantili gönderim yaptığımız için arkadaşlar siz balıkları alıp akvaryumunuza koyana kadar bütün balığın sorumluluğu, yoldaki sorumluluğu, sizin elinize ulaşana kadar ki sorumluluk tamamen bize ait. Bizim bünyemizde olduğu için bunu en garanti, en güzel şekilde göndermeye çalışıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi strafor kolilerde gönderim yapıyoruz. Yaz, kış hiç fark etmiyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde strafor kolilerde gönderiyoruz. Kışın nasıl gönderiyoruz? İlk başta ondan başlayayım. Kışın bu strafor koli tek başına yetmiyor. Ee, bunun içine bir gazete kağıdı ayarlıyoruz. Gazete kağıdı şeklinde. Çünkü soğuğu geçirmeme gibi bir özelliği var gazete kağıdının. Ee, bu zemine gazete kağıdı yerleştiriyoruz. Ardından balıkları poşetleyip, balıkları göstereceğim, tek tek poşetleyeceğim. Böyle tek tek poşetledikten sonra yerleştiriyoruz ve işlem bitti mi? Yine bitmedi arkadaşlar.
Ee, ısı torbaları var. Isı torbalarını da aynı şekilde yerleştiriyoruz. Isı bantları, ısı torbaları, çok değişik isimleri var. Isı bantlarını kapağımıza, kapağımızın şu alt kısmına yerleştiriyoruz. Kışın yaptığımız uygulamadır bu, bilginiz olsun. Kapattıktan sonra bunu görmüş olduğunuz streç bant ile şu açık olan kısımları bantladıktan sonra e, buraları da tamamen strafor, ne kadar strafor koli olsa da bunu tamamen e, streçle sarıyoruz ki hava almasın. Soğuk sıcak havayı içeriye geçirmesin. İçindeki havayı muhafaza etsin diye bunu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi paketlemeye geçecek olursak da e, görünüyor mu bilmiyorum Eren Bey. Biraz daha yaklaşabiliriz. Şöyle arkadaşlar, paketlemeye gelecek olursak da hemen bir örnek olarak göstereyim şurada. Detayları da anlatacağım. Kepçe sığmadığı için hemen şuna şöyle ayarlıyorum arkadaşlar, şu şekilde. Balıklarımızdan bir tane yakalayalım. Şöyle. Şu şekilde göster Eren'cim. Şunu da şöyle gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi tek paket halinde yapıyoruz. Bir detay daha göstereceğim arkadaşlar sizlere. Oksijen detayını. Şimdi balıkları lepistes için konuşuyoruz. Bizim işimiz lepistes, lepistes, lepistes için konuşuyoruz. Ee, tek tek paketlemelerde oksijen kullanmıyoruz arkadaşlar. Ama büyük paket yapacaksak, çoklu gönderimlerde büyük, hani tek poşete on, on balık, yirmi balık koyacaksak bu şekilde görmüş olduğunuz gibi oksijen basarak, büyük torbalara oksijen basarak da balıkların daha çok dayanmalarını sağlıyoruz. Bunu şu şekilde hemen paketleyeyim arkadaşlar, sizin de gözünüz önünde şöyle. Tek tek paketliyoruz. Tek tek paketlememizin sebebi, uğraşmamızın sebebi ise balıklar size sağ salim, garantili bir şekilde ulaşsın. Mesela örnek veriyorum. Bu balıkta herhangi bir sıkıntı oldu, öldü veya hastalık kaptı, bir şey oldu. Bunu sadece bu poşet etkileniyor. Yani şuraya koy- koyacağımız, şuraya koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi şu içerisinde çek Eren Bey. Buraya koyduğumuz balıkları tek tek olduğu için sadece o balık hastaysa o balığı kaybediyoruz. Ama çoklu poşetlerde ölüm demek risk demek. Diğer bütün balıklara bulaşması demek. O yüzden her zaman ve her zaman tek poşetleme şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu tamamen hem canlılarımızın sağlığı açısından hem de Garantili gönderimimizin başarılı olması açısından bu yolu izliyoruz hep birlikte. Gördüğünüz gibi sistem bu şekilde size ulaşana kadar balıkları sağlığı bizden sorumlu olduğu için tek tek böyle poşetliyoruz ve e, bu şekilde yapıyoruz. Ardından dediğim gibi kapağını kapattık. Gerekli bant çekiyoruz şu straforun ek yerlerine. Gerekli bantları çekiyoruz. Şöyle göstereyim kapak kısmına. Buradan bile hava alıyor arkadaşlar. Buradan bile soğuk girebiliyor. Ardından streç bantla şöyle göstereyim. Bildiğiniz streçle hiçbir şekilde hava almayacak şekilde sarıyoruz ve balıkları garantili bir şekilde sizlere ulaştırıyoruz inşallah arkadaşlar. Ee, bu video bu şekilde. Merak ettikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi her ile otobüsün gittiği her ile canlı garantili bir şekilde balıklarımızı gönderiyoruz. Bütün sorumluluk bize aittir. Bu şekilde hani yolda öldü, aa, bu balık ölü geldi, boş ver gitsin gibi bir durum yok. Her şekilde balıksa balık, nakitse, paraysa, ücretse, işte neyse e, müşterinin o anki isteğine bağlı olarak telafilerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bütün canlılarımızın arkasında duruyoruz. Hani balığı gönderdim ne yaparsan yap gibi e, bir sürü şeyler dönüyor. Bu şekilde bir uygulamamız yok. Tamamen garantili, tamamen garantisi bize ait. Canlı olduğu için bu şekilde arkadaşlar bir e, ürün satmıyoruz biz. E, veya yolda bir şey olsa diyeceğim yem gönderiyorum işte kargocu patlatmış diyeceğimiz bir durum yok bizim. Çünkü size canlı e, e, sattığımız için canlının bütün sağlığından e, size ulaşmasına kadar ki olan süreçten tamamen tamamen biz sorumluyuz arkadaşlar. O yüzden e, size en güzel şekilde, en kaliteli bir şekilde ulaşmasını sağlamak bizim sorumluluğumuzda olduğu için e, bu şekilde yollar izliyoruz. Dediğim gibi kış aylarında da garantili. Çok çok soğuk. Hani beş derecenin altına düştüğünde gönderim yapmıyorum ben. Çünkü bu balığın e, yolda ölmesini, canlının, önceliğimiz aslında canlının sağlığı. O yüzden bu canlının yolda ölmesini istemediğimiz için beş derece ve yani on derece diyeyim, yani çok da şey yapmaya gerek yok. on derecelik sıcaklığın altında gönderim kesinlikle yapmıyorum. Ne kadar olursa olsun bekliyoruz. Havalar ısınınca gönderiyoruz. Veya on derecenin üstüne çıktığı zaman daha da yine detaylı bir şekilde sararak gönderiyoruz. O yüzden e, hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadık bu zamana kadar. Yaşadıysak da ufak tefek şeylerde de kesinlikle e, telafilerini yaptık arkadaşlar.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Ee, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz bizler için çok çok önemli. Özellikle abone olmayan üyelerimiz için, arkadaşlarımız için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Dostça kalın, sağlıkça kalın.
Görüşmek üzere.
Balıklarınız ve keyifleriniz iyi olsun.